Preview.
Herkese merhaba. Ben Berkay. Arabaya Dair kanalına hoş geldiniz. Evet. Ee, bugün farklı bir sistem deniyorum. Biraz farklı, değişik oldu. İki kamera. Evet, kemerimizi unuttuk. Biri telefon, biri normal her zaman kullandığım kamera. Bakalım nasıl olacak. Değişik olsun. Önceki videolarda kendimi göstermiştim. <clears throat> Sizinle konuşuyor gibi olsun diye ama e, yani yolu görmedikten sonra keyifli olmaz diye düşünüyorum. O yüzden bir tane kamera yolu gösteriyor. Diğeri de kiminle konuştuğunuzu bilin diye, <laughs> kimden dinliyorsunuz bilin diye kendimi gösteriyor. Bugün ne yapıyoruz? Bugün otosanayiye gidiyoruz gene. Ee, aslında yaklaşık iki senedir beklettiğim bir işi bugün yapacağım. Ön camda küçük bir çatlak vardı ben aldığımda. Adam değiştirecekti camı kaskodan. Ee, ücretsiz olarak değiştiriyorlarmış. O zaman söylemiştim. Ondan sonra tabii ben bekliyordum. Birkaç gün şey oldu. Ee, birkaç gün tedarik süreci oldu. Sonradan adam aradı beni, dedi ki şey, eğer değiştirirsem, istiyorsan değiştirmem ama eğer değiştirirsem bir ay boyunca arabayı satamazmışım. Öyle olunca bizim bütün işler yatıyor diye dedim şey, o zaman değiştirme kalsın. Kaskodan madem ücretsiz değişiyor, ben değiştiririm dedim. Sonra o da öyle kaldı. Ee, ama kaskodan ücretsiz değişiyormuş. Bunu teyit ettim, öğrendim. Ondan sonra işte bugün dedim o çatlağı e, ortadan kaldıralım, giderelim. Niye bunu şimdi yapıyorum iki sene sonra? Bir problem daha çıktı camda. Tam ortadan aşağı doğru bir tane ön cam rezistanslı söylemiştim, belki söylememiş de olabilirim. Ee, ön cam rezistanslı e, ortadan şey yukarıdan aşağı doğru ortada bir e, şey bir tane rezistans e, arızalanmış. Geçen tesadüf fark ettim. Arabaya bindiğimde hava dışarıda soğuktu. Biraz buhar yaptı cam. E, şeyleri denedim. Rezistansları denedim. Ön camda direkt her yer açıldı. Bir tane yukarıdan aşağı bir çizgi kaldı. Buhar çizgisi. Ondan sonra dedim fırsat bu fırsat. Onu da halledeyim o zaman. İkisi bir arada olsun. İkisi, iki sorun da çözülmüş olsun. Hem de dedim bir video çekmiş olurum. Sizinle bir paylaşım olur. Bugün onu e, şey yapacağım, halledeceğim. Onun videosu ama sonra gelir. Hemen bugün koymam onu. Çünkü daha Part üç videosu var. Part üç videosu L E D, L E D farlarla ilgili olacaktı ama e, onda küçük bir değişiklik olacak. Çünkü hala halledemedim L E D far sorununu. Ama nasıl halledeceğimi buldum. E, L E D far olmayacak.
Halojen olacak ama e, led far kadar olmasa da, ya led farlar altı bin K e, renk veriyor. Bu direkt beyaz. E, halojen, bazı halojenler, onlardan bahsedeceğim. Şimdi çok ayrıntıya girmek istemiyorum. Bazı halojenler beş bin K şey yapıyor, e, aydınlatma sağlıyor. Normalde dört bin beş yüz K'dır sarı ışık. Gün ışığı diyorlar galiba ona. E, beş bin K biraz daha beyaz oluyor ama en önemlisi aydınlatması çok yüksekmiş. E, zaten fiyatından da belli bir farklılık oldu. Neyse yani e, o şey olacak. E, onu o şekilde halledeceğim. En azından milletin gözüne de vurmayacağı kesin. Ondan sonra şunu da şöyle yapalım. Evet. E, milletin gözüne de vurmayacağı kesin. Onunla birlikte e, bir de normal orijinalli, orijinalliğini bozmamış olacağım. E, arıza lambası yakmayacak çünkü halojen. Neyse, bütün bu ayrıntıları sonra konuşuruz. Part üç videosunu e, şimdi e, hazırladım. Part üç videosunu şimdi hazırladım. E, Part üç videosunu izleyeceksiniz siz şimdi. Onun için bir giriş yapayım dedim aynı zamanda. E, bu halojen lambalar hallolduğunda onları tekrar çekeceğim ve koyacağım videoya. Şimdilik siz aralarda birikmiş olan bazı videolar vardı. Onlardan kısa kısa şey yapacağım, e, koyacağım. Onları izlersiniz. Umarım beğenirsiniz. Videonun sonunda tekrar görüşeceğiz. Torpido gözünü çıkartıp şimdi led'i değiştireceğim. O yüzden e, arabanın alt kısmına mümkün oldukça kamerayı getirme, getirmeye çalışacağım siz görebilin diye. E, bir sabitleme aparatım var ama umarım işe yarar, bilmiyorum. Çok sallanırsa eğer kusura bakmayın. E, sağ bölümde alt tarafta sökeceğim iki vida ve e, koltuğa oturduğumda görebileceğim açıda olan iki vida, toplam dört vida sökeceğim. Ve torpido gözünü direkt e, nasıl söylesem e, bir çekmece gibi çekip çıkaracağım. Böyle olması gerekiyormuş. Şimdi onu deneyeceğim. Bakalım inşallah başarırız.
Şu parçayı şuradan çıkartmak gerekiyor. Şöylece öncelikle şu e, kapı fitili mi deniyor artık, neyse bu. Şu malzemeyi buradan çıkarmak gerekiyor. Çünkü şunun üstünü kapatıyor. Bunu çıkardıktan sonra da e, yine her zaman gibi şunun yardımıyla şuradaki dişleriyle bu dişleri e, buradan çıkartmak gerekiyor. Şu malzeme çıktıktan sonra şurada beşinci vida var. dört vida zannediyordum ama beşinci vidaymış. <laughs> Biraz geriden göstereyim, net gözüksün. Torpido gözünü de çıkardık. Dil tam şu beyazın olduğu yerdeydi. Elimle gösteremiyorum çünkü torpido gözünü tutuyorum. Şimdi buraları biraz temizleyeceğim. Şurada tam gösterdiğim yerde bir dil var. O yüzden sol taraf biraz zorlanarak çıkıyor ama bir sıkıntı yok. Şu, şu bölüm şu kısma oturuyor. Onu e, yerinden elle hafif bir çıkartıp ondan sonra geldiğinizde torpido gözü tamamen çıkıyor. E, içerideki şu aydınlatma şöyle, içerideki şu aydınlatma şu. Şimdi o kapağı söküp oradaki ampulü değiştireceğim. Evet, görüntü çok net olmasa da yine de güzel. Şöyle bir şu kaba temizliğini yapalım önce. En sevdiğim şey de bu araba. Sanki sıfır olmuş gibi hissediyorum. Köşeleri, böyle dipleri, el değmeyen yerler böyle temizlenince. Çünkü buranın en son temiz olduğu zaman, yani en son temiz olduğunda muhtemelen fabrikadan yeni çıkmıştı. Şöyle yine her zamanki gibi iki seçeneğimiz var. Biri bu, biri bu. Bu çok güzel aydınlatıyor ama her bir taraftan aydınlatıyor. Boyutlarına bakıyorum. Şöyle aynı şeyi de tutuyorum. Tam üst kısımları birbirine paralel. Bayağı fark ediyor. Büyük ihtimalle şu büyük olmayacak. Çok da gerek yok aslında. Şimdi gelelim. Aa, ışık nasıl yandı ya? Evet, şunu söndürelim. Peki bunu nasıl çıkaracağız? Böyle tam ışığı vurdurduğum yer ya. Tam şu ışığı vurdurduğumda şu küçük dili indireceğim. Ki onu oradan çıkarayım da elimde rahat rahat çalışayım diye. Alttaki kapağını çıkardım.
Şu kapağı çıkar. Bir garip bir şey öyle. Yanında dört tane dişi var. O dört dişinden kapağını çıkardım. El değmiyor ama. <laughs> Bakalım. Şeyi de çıkarmaya çalışacağım. Hmm, daha iyi oldu ama görüş açınız biraz kötü olabilir. Kusura bakmayın. Tamam. Saçmalık çıktı. Saçmalık çıktı da benim de dizlerim bitti. <laughs> Nihayet ampulü çekip çıkardım. Oraya eğer bu girmezse kendimi enayi gibi hissedeceğim. Evet. Hadi canım. Hadi canım. Yapma. Yapma bana bunu. Bunu bana yapma şampiyon. Bu kadar iş boşa mıydı ya? Hı. Şimdi oldu ama. Yani daha mı iyi aydınlatıyor bilmiyorum ki. Evet şimdi. Birinci vidamız buradaydı. Hemen onun yerine takıyorum. Alyanımız burada. Şimdi gelelim kapaktakilere. Bir tane burada. Evet. Evet, bu da oldu. Hemen sıkıştırıyoruz. Bu da tamamdır. Şimdi geldik alt tarafa. En pis olanlara yani. <laughs> Evet. Gelelim ikinciye. Onun şey, onda şurada bir yerde olacaktı ya. Burada gözüküyor mu? Evet, şurada gördüm.
Burada bir yerde, burada bir yerde. Tamam. Bingo. Kapağı da kapattık mı tamamdır. Uh. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Açıkçası şu anda tam ne koyacağım ben de bilmiyorum. Çünkü süre, tam ne koydum ben de bilmiyorum. Çünkü süreler biraz karışık. Birkaç tane videoyu birleştireceğim. Çok da uzun olsun istemiyorum. Ee, bir defa da hepsini bitirmek de istemiyorum açıkçası. Ee, süreyi ayarlamak için hangilerini koydum, hangilerini sonraya bıraktım bilmiyorum. Ee, umarım beğenmişsinizdir ama. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Like atmayı unutmayın. Abone olursanız sevinirim. Videolardan haberiniz olur. Daha videoların devamı gelecek çünkü. Bayağı bir arabayla haşır neşir olacağız. Bir süre bir boş zamanım var. Bir ara ben onu da şey yapacağım. Onunla ilgili de bir video yapacağım. Ne yapıyorum, ne ediyorum, ben kimim? Nasıl bu kadar boş zamanım oluyor bu aralar? Hepsinden bahsedeceğim. Ee, önümde hayatımda önemli değişiklikler olacak. Bir taşınma durumumuz var. Tüm bunları anlatacağım. Onunla ilgili ayrı bir video yapacağım dediğim gibi. O zaman de ayrıntısına gireriz. Her zaman hazırlıklı olmak lazım. Bayan şoförler dönerken sürtmesin diye. Umarım bu videodan keyif almışsınızdır. Dediğim gibi abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Like atmayı unutmazsanız sevinirim eğer beğendiyseniz. Kendinize iyi bakın. Arabaya Dair kanalında yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Preview.